Herkese selamlar. Sinan, senden şunu istiyorum. Bize sırlarını anlat. Nasıl e-ticaret siten Shopify altyapısıyla güzel bir ciroya ulaşıyor? Facebook'tan, Instagram'dan nasıl satışlar yapıyorsun? Tamamıyla sırrını ve stratejini bize anlatmanı istiyorum.
Gizli bir sır değil. Yani herkesin araştırarak, herkesin bu işin eğitimini alarak ulaşabileceği şeyler. Sadece burada önemli olan bir nokta var ki sizin en başta bir dijital stratejinizi belirlemeniz gerekiyor. Tüm roadmap'inizi, senelik olarak medya bütçenizi, harcayacağınız parayı, planlarınızı ve hedeflerinizi kağıt üstüne dökmeniz gerekiyor. Örnek vermek gerekirse ne ürün satıyorsanız satın. Biz markalarımızı nasıl ele alıyoruz? Öncelikli olarak web, search, social ve marketplace'ler olarak dijital ekosistemimizi dörde ayırıyoruz. Bizim web sitemiz
Hala benim finansal tablolarımı kullanıyor musun?
hala kullanıyorum.
<laughs> Süper, harika.
<laughs> hala, hala onlar tabii finansal tablolar bu işin olmazsa olmazı, oraya da değineceğim. Ee, bu dört eko, ekosistemin dört başlığı, tekrardan sayıyorum. Web, Search, Social ve Marketplaces. Bu dört başlığı da her birini ayrı ayrı ele almamız gerekiyor. Nedir bu? Bizim web sitemiz bizim in-stream datamız. Yani datayı kendi içimizde topladığımız alan. Eğer bir pazar yeri desteği almıyorsak nihai amacımız, stratejimiz de şu şekilde oluyor. Diyoruz ki biz social'dan, search'ten kendi web sitemize bir trafik aktaralım. İşte bunu Google AdWords'te yapıyoruz search tarafında. Social medyada, Facebook Business Manager'da, Facebook ve Instagram reklamlarına yöneliyoruz. Akabinde öncelikli olarak belli bir kullanıcıyı siteye çekmeye çalışmanız gerekiyor. Sektörde en büyük yapılan yanlıştan bahsetmek istiyorum ben size. Geçen karşılaştığımız yani. Önceli hedefiniz sizin bir brand awareness olması gerekiyor. Yani marka bilinirliğinizi tanıtmanız lazım. Ürün, e, insanlara markanızı bir duyurmanız lazım. O yüzden reklamlarınızı ilk başta reach ve trafik reklamı olarak başlayın. Önce bir kullanıcıyı çekin. Akabinde sonrasında yapmanız gereken şey web sitenize çektiğiniz kullanıcıyı analiz etmek olacak. Örnek vermek gerekirse siz yüz T L bütçe harcadınız ve bu yüz T L'lik bütçeden iki yüz kişi web sitenize çektiniz. Bu iki yüz kişiyi sizin bir analiz etmeniz gerekiyor. Kaç dakika gezdiler, kaç e, sayfaya baktılar. Sonra bunu ayrıştıracaksınız ve remarketing dediğimiz olay sistem devreye giriyor. Ve remarketingi sınırlı tutmamanızı öneriyorum. Yani sınırlı derken sadece Facebook ve Instagram'da remarketing yapmak e, yeterli olmayacaktır. Bunun G D N banner, Google Display reklamlarına önem verin. Hatta biz bütün markalarımızda TikTok ve Snapchat piksellerimizi bile Shopify'da kurmuş bulunmaktayız. Yani sitemize girmiş adamımızı biz tespit ediyoruz. Bu nereye giderse gitsin. TikTok hesabı varsa ben o adamın karşısındayım.
Çok Snapchat'i varsa Snapchat'te karşısındayım. Instagram, Facebook, işte web sitelerinde G D N bannerlar olarak e, karşılarındayım. Yani bunu bir funnel şeklinde önce çok kullanıcı bir reach elde edeceksiniz. Ardından bunu ayrıştırmanız gerekiyor. İşte yapılan hatanın en büyük şeyi direkt e, conversion odaklı dönüşüm reklamları açılıyor. Yani sıfır bir paneliniz var, sıfır bir web siteniz var. E, siz direkt satış emri reklamı girdiğiniz zaman bu sefer bu reklamlar çalışmıyor. Doğru şekilde çalışmıyor. Önce bir datayla beslemeniz gerekiyor. Yani bunu hep söylüyorum abi, biliyorsun. Yani Facebook Business Manager bu panel sıfır bir bebek gibi. Yani sıfır bir kaset. Siz orada yaptığınız hamlelerle o yapay zekayı besliyorsunuz. O yapay zeka sizin hangi müşteriye ulaşmanız gerektiğini e, öğreniyor. Bu sefer Advantage Plus reklamlar daha efektif çalışmaya başlıyor. İşte lookalike'larınızdan daha iyi verimler alıyorsunuz. Yani burada kendinizi sınırlı tutmayın. Ne kadar çok hedef kitle, ne kadar çok trafik, bunu ayrıştırması o kadar daha kolay oluyor. Yani ana stratejimiz bu diyebilirim.
Çok çok güzel anlattın. Senden de buradayken bir söz alayım. Bizim YouTube'daki eğitim bölümümüze kaç tane video yükleyeceksin? Yani öyle bir video serisi yüklemeni istiyorum ki gerçekten bu işi hiç bilmeyen bir tane öyle veya böyle web sitesi olan birinin girip oradaki videoları izleyip gerçekten anlayıp harekete geçmesini istiyorum.
Tamam. Çok güzel. Yani bunun zaten eğitim serisini konuştuk. En az on tane, on, on videodan oluşan bir eğitim serisi hazırlayacağız.
Kaç kaç video? dört beş dakikalık videolar hazırla.
Hı hı.
Gerçekten insanlar gelsin.
Bir de bir diğer konu da var. Şimdi web, search, social ve marketplace'lerden bahsettik. Dedik ki web'e, web sitemize search ve social'dan trafik aktarmamız lazım. Bir diğer taraf da marketplace'ler var. Nedir bu? Amazon'un olabilir, Walmart'ın, Etsy'nin, Türkiye'de Trendyol'un, pazar yerlerinin. Ve ama sen de çok iyi biliyorsun ki Amazon external trafiği, yani dışarıdan çektiğimiz trafiği çok seviyor.
Çok sever.
Çok seviyor. Yani bunun için de bu social kanalımızı yine aynı şekilde nasıl web sitemize yönlendirme yapıyorsak Amazon listinglerimize de yönlendirme yapmamız bizi Amazon içinde renklenmemize ve o lansman sürecimize destek destek vermemizi sağlayacak. Zaten detaylı lansman ile ilgili videolarımız olacak. Yani nasıl lansman yapmamız lazım Amazon içi vesaire. Ben yine eğitim videolarımda bunların üstüne detaylıca de- değineceğim. Yani arkadaşlar hepsini oradan takip edebilir ve izleyebilirler.
Tamam. Ee, o zaman izleyenlerimiz çok rahat olsunlar. Gerçekten hem bizim kızların bir saatte web sitesi nasıl yapılır ve bir web sitesi nasıl harekete geçirilir, bunu Sinan'dan alacağız. Aynı zamanda da eğitimlerimiz olacak. Biz bu videoların ikincisini, üçüncüsünü de çekeceğiz ve web sitesi nasıl yapılır, web sitesi nasıl aktif hale getirilir, nasıl daha fazla ciro yapacağız, bunların hepsine değineceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bütün yorumlarınıza da cevap yazacağız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.